Bugün sana beyninin gizli düşmanından bahsedeceğim. Ve hayır, bu düşman sigara değil, alkol değil, fast food da değil. Bu düşman uykusuzluk. Ama sakın ya ben zaten günde 4 saatle idare ediyorum diye gururlanma. Çünkü az sonra duyacakların seni biraz sarsabilir. Belki de yıllardır kendine fark etmeden zarar veriyorsun. Hem de sadece geceleri geç yatarak. Az uyumak sadece yorgunluk yapar diye düşünenlerden misin? O zaman Matthewwalker şu tespitine kulak ver. Bir insan sadece tek bir gece boyunca 4-5 saat uyuduğunda bile beyninde Alzheimer hastalığında gördüğümüz türden protein birikmeye başlar. Sadece bir gecelik uykusuzluk beynin çöp üretimine başlıyor. Hem de öyle basit bir çöp değil. Alzheimer hastalarının beyninde biriken toksik protein beta amiloid, beyin her gece düzenli bir şekilde bu proteini temizliyor. Ama uykusuz kaldığında bu temizlik gerçekleşmiyor. Yani ne kadar az uyursan beyninde o kadar fazla zehirli atık birikiyor. Ve kötü haber, bu atıklar yıllar içinde kalıcı hasara dönüşüyor. Unutkanlık, dikkat dağınıklığı, hatta demans riski. Hemen gerçek bir örnek. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir deney. Uykusuz kalan insanların beyin aktiviteleri resmen düştü. MR görüntülerinde dikkat ve karar verme ile ilgili bölgeler neredeyse sessizdi. Yani uykusuz düşünmüyorsun. Sadece var oluyorsun. Ama kimse bunun farkında değil. Çünkü beyin seni kandırıyor. Matthewwalker bunu şöyle açıklıyor. Uykusuz insanlar performanslarını düştüğünü fark etmiyor. Çünkü fark etmeyi sağlayan beyin bölgeleri de uyuyakalmış durumda. Uykusuz beyin sarhoş bir beyin gibi davranıyor. Hatta bazı araştırmalar diyor ki 20 saat boyunca uyanık kalan birinin refleksleri bir promil alkol almış biriyle aynı seviyede. Yani sen gece boyunca Netflix'te takılıp ben iyiyim ya diyorsun ama aslında arada araba kullansan sarhoş sayılırsın. Uykusuzluk beyni yeniden şekillendiriyor. Bu ne demek? Yani karar verme, mantık yürütme ve öz denetim bölgesi zayıflıyor. Ama aynı anda amigdala, yani duygusal patlamalardan sorumlu bölge daha aktif hale geliyor. Sonuç, daha sinirli oluyorsun. Kendini kontrol etmek zorlaşıyor. En ufak şey seni strese sokuyor. Ve en kötüsü, ertesi gün verdiğin kararlar daha dengesiz, daha dürtüsel oluyor. Peki çözüm ne? Bunu ikinci bölümde konuşacağız. Ama şimdi senden tek bir şey istiyorum. Bu gece yatağa ne zaman gittiğine dikkat et. Beynine iyilik mi yapıyorsun yoksa yavaş yavaş çökmesine göz yumuyorsun? Karar senin. Videonun ikinci bölümünde uyku, hafıza, öğrenme ve bağışıklık sistemi üzerindeki etkileri konuşacağız. Unutma, bazen bir video birinin hayatını değiştirir. Uykuya iyi bak. Çünkü o senin bedava doktorun.